Arabayla eşlik et.
Evet.
Lazım olan bir şey varsa alırsın.
Hayır.
Araba yakında durmuş olur.
G S R iki.
Şöyle biraz açık hedeflik yapayım bakayım bana vurmak isteyen.
Abi bende niye dört tane pompalı var ya? Normal silah yok ki. <clears throat>
<laughs> Nasıl?
<laughs> Dört tane pompalıymış, ne yapacaksın?
Aa pardon, biri tabanca amına koyayım. Plus tabanca la.
Furkan şunları gel de kır ya.
Oğlum portal yakın. Umut portala git. Umut portala git. Umut arabayla direkt portala git.
Nerede? Nerede? Nerede?
Sal beni, sal beni. Portala git. Lan arkanda lan.
Ozan oraya nasıl gireceğiz lan?
Aşağıya.
Oğlum buradan atlarsam aş.
Merdivenlerden gel.
Ha buldum, tamamdır.
Şu tarafa gel. Aha, onunla gel.
Ha, termal patlatıcı.
Kanka ben öldüm. Haberiniz olsun.
Kır şunları.
Umut'u portala gönderdik.
Hadi bakayım.
Ekibe katılıyor. Aldı bu.
Aha o adamsın lan Umut.
Oha, hepimiz geçtik.
Hepimiz geçtik lan.
Tarayın baba.
<laughs> Oğlum beni öldürmeye geliyorlardı biliyor musun?
<laughs>
Ya ya.
<laughs>
Her şeyi biliyorum. Her
Biz de Furkan'a nasıl
Uçakla iki,
şeyi biliyorum.
çıkacağız diyorduk.
iki tane uçakla beni öldürmeye geliyordu biri.
Hangi orospu çocuğuydu o?
<laughs>
Ne oluyor lan?
Aha.
Hangi orospu?
Aha kırmızılara sıkın kanka, kırmızılara. Kırmızı kötü dük. Aa yüz yirmi. Oğlum terörist yiyoruz lan.
Oha devrildi.
Bir oğlum. <laughs> Teröristtir. Aa botları var birilerinin. Öldür abi. Onlar yerin altında mı?
Berat şu tarafa at. <laughs> Bu çok güzeldi kanka.
Patlat abi her yeri. Patlat abi benzinliğe. O adam niye ölmüyor lan? Kırmızı gözüküyor.
O adam iyi kaçtı, iyi kaçtı.
N P C galiba. Oğlum binalara tek
Şuraya
Yerin altında olabilir mi acaba?
atıyoruz ya.
araba maraba ne varsa hepsini atıyor.
Yok.
Kanka sol üstte, sol üstteler galiba. Aynen. doksan.
Hepsinin amına koyuyor.
Biri düştü. <laughs> Çok zevkli amına koyayım.
Harbiden amına koyuyor. Götü yiyen bir daha
Ha, kaçıyor bir tanesi.
Oha kırk iki yedi sol.
gelecek amına.
Kim sürüyor la bunu?
Düştü. <laughs>
<laughs> Yapacağım. Şu solda düştü, öldü.
Kurt. <laughs> Ben konağı patlatıyorum kanka.
<laughs> Kurt konağını bombalay.
<laughs> Belki biri vardı. Bina bırakma.
Hani
<laughs> Bombala bombala. <laughs>
<laughs> Ee, inşallah bir de lazım olur.
Aa sağda biri var da. Sağda var da o çok uzak galiba, görüşmüyor.
Gitti kanka. Kurt konağı kalmadı gibi ya.
Kanka.
Ha yok, yolda yolda yolda.
<laughs> Konak kalmadı kanka.
Vurdum kafasına yüz on altı.
<laughs> dört yüz.
Ananı s**eyim ya.
Lan çok güzeldi.
Neredeydi o pezevenk?
<laughs>
Neredeydi o pezevenk?
Böyle kurt konağı yok.
Aa bak şurada. <laughs>
Aha araba var lan.
Nerede?
Şurada. Bak bir anda kayboluyor oğlum arabalar, ne iş?
Aha düştü düştü düştü.
Ha, renderlamıyor.
Kanka üç yüz.
Drone düştü, drone düştü, drone düştü.
Nerede?
Aha aha.
Kırık.
Yo onu biliyorum, onu biliyorum.
Aha.
Şunun arkası kırık kanka, taşı kıracağım.
Şu İndi orada.
Kıracağım taşı.
Araba buldum, gitmek isteyene araba bırakıyorum.
Yine abi. Gidek ya. Hepimiz gidek kanka. Canları az zaten.
Hepimiz mi? İyi bak.
Gel bin bin bin. Bin, bin Umut sen de.
Bin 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 bin. Furkan sen o zaman ateş et, ateş et.
Furkan arkadan darlasın ya. Arkadan darlasın Furkan.
Aha şu tepede de var.
Adamlar var oğlum.
Bir saniye, solda başka bir takım var onlar.
Ha ben vuruyorum onu, ben vuruyorum onu.
İşaretimde var.
yetmiş, yüz on iki.
Kaçtı biraz sağa doğru.
Kanka arada kalırız buradan girersek. Aha önümüze düştü.
Ben onları vuruyorum bu arada.
Önümüze düştü. İndir bunu. Önümüze düştü.
Oğlum kafaya geliyor ben bunu.
Kırık. Şurada kanka.
Ama üç kişi oldu burada.
Yani şu.
Ne yapma be. Kanka onu öldürmemiz lazımdı ya. Bir adam daha mı kaldırdılar vay amına.
Hmm.
Kırık beyazlı. Kırık. Ananı sikeyim istedim.
Geldi.
Düştü bu. Biri ne yapıyor? Biri asılıyor.
Kanka şu tepe atıyor, şu tepe atıyor.
Neye asılıyor?
Arkamızdan ya. <laughs> Kanka. Çok kötü kaldım ya. Anasını satayım. Ş- şurada.
Tamam.
Ar
Allah. Şurada da var biri.
Kırık.
Evet, yedi o.
Düştü bu da. Helal olsun. Altımızda birileri var şimdi.
Yok lan altımız temiz oğlum.
Altımızdaki birini öldürdüm. Alt loot.
Birileri var da altımız bitmedi ki. Değil mi?
Ha burada biri var lan.
Nasıl bitmedi?
Ha var bir gerçek oyuncu
Aynen.
Aha şöyle kanka.
lan şu.
Araba patlayacak. Oo, kaçıyorum ben o zaman.
Kaçamadım bunu.
İnşallah sen atmamışım.
<laughs> İşte yırtık gücümü.
Umut'u alamamışız ya. Ha helal.
Oğlum şuradakini öldürün ya.
Kim kanka bir daha işaret at bana. Ananı bas ananı sikeyim orospu çocuğu oğlum.
Aha şurada atıyor.
Aa, aa. Tamam bakmasını sağlayacağım.
Aa. Aha, benim bunun mazot yok.
Oğlum ben silah değiştirmişim.
Ben bundan kurtulmak zorundayım.
yetmiş altı. Düştü salan teki.
Ya adam burada. <laughs> Atı aşağı geliyor. Hem de üç geliyor.
Gelmesin. Lütfen gelmesin.
Ha gördüm gördüm.
Gelmesinler.
Geldi ata.
Vurdum yüz otuz iki.
Arabaya aldı. Arabasını patlat.
Kanka gelmeyin orospu çocukları.
Patlat arabayı. Hele.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Kanka ben öldüm ya.
Biri düştü hatta şu tek.
altmış altı diğeri de.
Ya oğlum beş yüz tane farklı takım var. Ben arabayı bırakmışım amına koyayım ya.
Ama buraya iki geldi.
Şey ne arabası ya? Silahı bırakmışım. <laughs> Ne arabası?
Öyle şey çekmesin.
Oğlum bak burada bir takım var.
Furkan bak beni öldürüyor.
Öteki yerde bir takım var.
<laughs>
Ha birini daha devirdim. iki. Dur dur. Üç,
Yere düşeni
Helal olsun.
dört tane.
çek lan. Çek düşeni.
Çek onu.
Üç tane devirdim.
Furkan yedin onu.
Helal olsun.
Ata Furkan oraya atarsan çok iyi.
Bir tane kaldı lan.
Salak mı bunlar amına koyayım?
Oğlum dördünü de düşürdüm lan.
Ya bize gelince vuruyor. Furkan'a gelince hiçbir şey yok.
Furkan yerdekiler at. Yerdekiler öldü.
Biri düşürdüm.
Furkan'ın Gold'unu nereden görüyoruz ya?
Kanka benim loot'un orada.
Soldaki orospu çocuklar da öyle bir şey yapıyor.
Bir tanesini daha öldürdüm. Aha gördüm.
Kanka o tek kaldı. Furkan'ın bizi bir yerde kaldırması lazım bir şekilde ya.
Aha.
Arkadan kaldırsana.
Furkan bizi al burada kaldır.
Furkan konağına dön.
Boş ver ateş etmeyi. Ateş etmeyi.
Nasıl?
Hayır gitme.
Aşağı inme, aşağı inme.
Nasıl?
Arkaya git.
Arkaya dön.
Arkaya git. Arkaya git. İşaretime bak ha.
Tamam.
Orada kaldır beni. Bizi. Sol.
Golden var değil mi?
Sol sol. Sol. Aynen.
Zıpla.
Biraz daha sol.
Ha bu ne?
Nerede amına koyayım? Sağa bak şimdi.
Dümdüz git. Ama öndeki otobüsten kaldır onu.
Heh. Şu arabaya, arabaya git.
<chuckles> Bu ne diyor?
Adamlar bize pushlamadan F'ye basılı tut.
Allah'ım inşallah parası vardır yarabbim. <laughs>
<laughs> İnşallah vardır abi.
Önce E'ye basılı tut.
Yok.
Anladım.
Parası yok.
Yetersiz altın. dört yüz altmış dokuz mu?
Parası yok. Ananı sikeyim.
Abi dur dur çözeceğiz.
Furkan karşıya gidiyorsun. <laughs> Karşıya gidiyorsun. Bizim kartları alıyorsun.
He.
Adam aynı orada bak kayada.
Nerede lan?
Sol. He,
Önünde, önünde
Sağ, biraz sağına bak.
baktığın yerde.
kayanın arkası.
Heh, oradaki sol kayada. Aşağı. <laughs> Sol, sol.
Oo.
Heh, gördüm.
Aha aha gördüm.
<laughs>
Ya.
Dur dur gördüm. Dur.
Kamyon eğim çevirdik az önce. Oğlum adam kaldırmış.
Aha birini devirdim.
Oğlum adam hepsini kaldırmış ya.
Hepsini kaldırmış. Adam da lootuna geri geldi.
Oğlum bunları kır kır kır. Şeyi kır, şeyi kır. Taşı kır, taşı.
Furkan. O morlu silahla onu at. Morlu silahla duvar şey binaya at. Basılı tut tut at.
Şarjla basılı tut.
Binaya at binaya.
Anlamadı ya, kullanmayı bilmiyor ki.
Ah ah vuruyor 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 vuruyor. <laughs>
<laughs> Sudan mermi geçti.
Boş ver ya. Bir şey olmaz. Bir sonraki oyuna geçelim biz.
Abi.
Ben şu durumda umut kalsaydım lobi attıydım ben. <laughs>
Şuna bak ya.
Kaç.
Abi buna sıkabiliyoruz mu acaba ya?
<laughs> Yok.
Kanka hiç deneme.
Sıkamıyoruz.
Daha demin üç mermiyi adam öldürdüm yani. Düşmedi, öldü. <laughs>
Kanka. <laughs>
<laughs> Ata var ya alan malan umurunda değil. <laughs> Bıraktı
Ha ben alan dışına
Önce can
gidiyor.
kaçtım.
güvenliğim.
Bak ben alan dışına kaçtım.
<laughs> Önce can güvenliğim.
Harbiden alan dışına kadar.
Abi infilak şey bu ışınlanma. Aa araba var.
İnfilak değneği mi?
İnfilak değil mi? LoL'de lan o.
<chuckles>
Vur şunlara Furkan.
Bu ne?
Beyler arabayla mı geleyim, jetle mi geleyim?
Görev yap. Jetle. Bana gelmene gerek yok ama.
Beni de alsam mı diyecektim de neyse.
Furkan şu şeylere vur amına koyayım.
Çok da uğraşmak Her
Full değilsin.
Alayım Umut.
yere takılıyor.
Neyi?
Vur onları.
Kanka geminin, gemiye yakın takip yapalım.
Aa sille suyu. Aa bu çok iyi işime yarıyor.
Tamam şimdi yolumuza devam edebiliriz Furkan, sıkıntı yok.
Aa bunu kullanması ne kadar zor.
Evet. Senin hassasiyetin yüksek aslında. Rahat kullanman lazım.
Amına koyduğum arabası düşmek üzere. İndi.
Kaçırdım.
Size doğru geliyorum kanka.
Ya kanka.
Gelemiyorum, kaza yaptım.
Arkada da adam var.
Hala konaktalar mı?
Lan cebine sıkıyor. Umut bin bin bin. <laughs>
Bu kırdım direkt birini.
Hala konakta mı onlar?
Arkadakini mi?
Evet, arkadakilerden birini kırdım.
Şu tepeye inelim.
Lastik mi yok bu arabalar niye gitmiyor ya?
Bir dakika, mermi yeniliyorum.
Geldim kanki bu arada, neredeler?
Ha şuradalar.
Aa gördüm lan Furkan. Ye şunu, ye şunu. Furkan ye şunu.
Baydım birini.
Nerede? Dur.
Direkt
Vurdum kırk beş elli.
düşecek.
Ha şurada şurada. Ha şunun arkasına girdi.
Arkadan sıkıyor. Nasıl?
Gördüm.
Ben onu o, o canla kaçırdım ya. Kendimden utanıyorum şu an, şakasız. Ciddiyim, kendimden utanıyorum. Düştü iki.
Tamam tamam.
Umut bir dönmüyor.
Tamam, devam et.
<laughs>
üç.
Tamam, bırak bırak devam et.
Hepsi bitti.
Abi elektrikle vuruyorum. Bir dakika dur. Arı, ıh, yengen arıyor.
Okey. Adam arkadaşını sırtında taşıyordu biliyor musun?
Yazık olmuş. Gel araba alalım biz.
Baktım lavuk arkamdan sıkıyor. Bir döndüm arkaya. O kadar.
Size mi sıkıyorlar lan sağ?
Yolu bıraktım ben. <laughs> Ay can falan bir. Hayda bak Umut'a kaldı araba.
Taş fırlatma varmış, isteyen var mı gençler?
Bende mi abi?
Yok kanka.
O nasıl oldu lan?
<laughs> Bindim gibi değiştirdim.
Arabanız yoksa vereyim araba.
Araba var da bir kalkan malkan ne varsa.
Bu jete niye çökmüyorsunuz kanki?
Az önce biz bıraktık.
Ay, jet iki kere yenilendi.
Ha. Ha son son hakkıymış bu.
Son hakkı.
Oğlum bir de sıkıyor mu?
Evet. <laughs> Denemek için.
Sorsaydın ya.
Şurada yolda adam var.
<laughs> Denemek için.
Yolda adam var.
Furkan gel. İnşallah gelir.
Geleyim geleyim. Oğlum ben duyuyorum duyuyorum.
Bendeki H S'li.
Dur sille suyu içeyim de baba depar koşayım.
O iki yüz elli yedi yedi.
Oğlum amına
Oğlum o.
M P C bu M P C.
koyduğum şansı bak.
M P C, M P C. Belki med vardır onlarda.
Böyle kalkan varsa alırım. <laughs>
Kalkanı var.
Abi bir kere şu şeyle kılıçla adam öldürmek istiyorum ya.
Şu patlayan şeyi alsanıza lan.
Onu ta taşıyamam bak.
Ama mitik o.
Bendeki de mitik.
Nasıl lan?
Bayağı. <laughs>
Oo. Ben mi alsam, ben alayım ya.
Ne bu? Oo dur ben aldım.
Aa.
Tamam o zaman. Onu şarjlayıp sıkacaksın.
Bir bana sıkıyor.
Furkan al arabayı.
Furkan o patlıyor, haberin olsun. Bak yanına atacaksın adamın.
Ne?
Adamın ayağının dibine at, patlasın ayağını.
Adamın yakınlarına atacak. Kafasını atmana gerek yok.
Mesela bir taşın arkasında falan saklanıyor ya.
Abi adamın kafasına kaf- kafasına sıkmasan zaten isabeti oraya al.
Mantıken taşın arkasına.
Abi araba geliyor lan. Yok bizim.
Jet buldum, jet süreceğim. Zaten bunun mazotu bitiyor.
Ben jet sürüyorum, gelen gelsin.
Şurada bir tane adam var. Ya da sen kimsin?
Oo beni de alsana pampa.
Ben jet'e ben binemiyorum.
Beni de, beni de bir alıversene pampa.
Jet birazcık fazla açık. Bana gelmez.
Kanka bence aynen jete binmeyin siz. <laughs> Üstte duranlar çok zararlı çıkıyor bu konu şeyde.
Çünkü sıkıntı.
Şurada araba var.
Oğlum.
G kasa bineceksiniz. İşaretlemekte.
Eyvallah.
İşaretimde.
Oğlum bu alanda nasıl otuz bir kişi var daha?
İnanılmaz ya. Ben böyle saçma görmedim.
Gördüm adamı. Aşağı doğru kayıyor.
Abi şart desene.
İşaretleyemiyorum abi, havaya bakıyorum şu an. <laughs>
Önümde mi lan? Hı.
Buralarda bir yerdeydi lan bu adam.
Gördüm önümde.
Evet evet yolda yolda yolda. Düt düt. Miau.
Arkamdan
O havada body attım onu. Havada çalışı gibi bir şey oldu.
Ben jette görüş vereyim kanka en iyisi ya.
Siktir git amına.
Bu ne la? Karanlık güç. Sana öğretebileceğim bir şey yok. Aa burada kılıç var la herhalde.
Aldın ya işte kılıç o.
Ben isteyen varsa aslında.
Oğlum arabaya zarar verme la.
Ata sen kime sıkıyorsun lan?
Bot galiba, birini öldürdüm de.
Ataya fark etmiyor.
Ee, hareket etsin yeter.
Yok.
<laughs> Yapıya bile hiç.
Abi ne güzel zıplıyorum ya.
Ya şurada iki tane kule yok ama şehri de yok edebilirsin yani. Hasan.
Oğlum bu şehirde ne olmuş? Yarısı yok lan şehir.
Ya galiba o <laughs> uçak oradan geçmiş.
<laughs> Şehrin yarısı yok.
Ya oğlum senden önce kulelere saldırmışlar ya.
<laughs> Uçak buradan geçmiş. <laughs>
Oğlum daha demin az önce koca kurt konağa gitti.
Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Evet.
Dümdüz kaldı.
O ne la? Adam var oğlum şuralarda. Hem de bir sürü kalabalık.
Evet, bir yerden ateş ettiler sanki.
Bayağı kalabalık hem de. Ben başlıyorum taramaya kardeş.
Aynen öyle.
Siz de gelirsiniz. Ben hadi. Ben bayağı vurdum abi orada.
Kanka gerçekler. Au şey, benim jeti patlatacaklar.
Oy iki yüz altmış
Ata
Patlat kanka.
dört.
bana doğru gel.
Güzel. Cover alacak bir yer arıyorum kanka kendime şu an ya.
Ya solundan birini kaldırıyor.
Bina attı.
Okey.
Şurada adam var.
Sniper'ı var ya anasını satayım.
Bende de var. Ben düzgün bir açı yok ya.
Güzel. Arda kanki.
Binaya da kırıyorum ben.
İnşallah öldürmez beni.
O yüz yirmi dokuz.
Ee, elli.
Oğlum ben sana uzakta kaldım.
Oğlum bu ne ya? Sen
Gel arabaya.
Bana kaldırıyor.
kimsin amına koyayım ya? Oğlum başka takım, başka takım.
Gördüm gördüm. Gel bana.
Ben size geliyorum.
Arkadan başka takım geldi şuradan.
Ben size geliyorum.
Orospu çocuklar ya.
Arkamda bir takım var onun. Arkamda bir takım var onun.
Nerede lan?
Oğlum kırmızıya bak.
Aha şu yirmi, yüz yirmi.
Şuradalar. Onlara daha iyi pozisyonumuz var gibi. Onlara deneyek ya. Kanka yetmiş iki.
Arabası bana pushluyor.
Kırık tanesi. Taramaları var lan, nasıl oluyor?
Kır arabayı. Aha o araba hareket edemez.
Heh bozdum arabayı. Heh bozdum arabayı orospu çocuğu.
Şuradan snap var. Snap snap snap.
<laughs> Çok saçma ya. Çok saçma ya.
Aha Ozan düştü. Ozan'ı kurtarayım dur.
Oğlum adamın Mandalorian'ı var amına koyayım.
Kendi bombamdan sektim ve fall damage yedim.
Abi Mandalorian'ı var. Mandalorian
Ciddi misiniz ya?
Oy.
beni amına koyayım.
Umut geliyorum ben.
Abi birini devirdim.
<laughs>
Birini devirdim lan.
Bir dakika kaçmam lazım canım bir.
Tamam.
Abi ben kurtardım kendimi.
Ah.
O uç göklerden düşen.
O Vader'ın canı çok fazla ya.
Ben şaka gibi kaldım ya.
Ya yine arkadan oğlum siz ne belalı bela bir adamsınız amına koyayım ya. Şurada adam var. Oğlum sağdan soldan sıkıyor orospu evlatları ya.
<laughs>
<laughs> Abi deneyeyim dedim ya.
Adamları görmüyor lan.
<laughs>
Umut kaçırma. <laughs> Buranın klibini atarım.
Abi bir deneyeyim dedim.
Güzel.
Hayatımda bu havalı bir an olsun. <laughs> O ne lan o silah oğlum.
Oldu mu?
Kanka o kılıcı, o kılıca mesela böyle şey yapıyorsun, kalkan gibi açıyorsun.
Olmadı ya.
Iron Man kalkanı gibi. Mermi yemiyor.
Allah Allah.
Umut sana mı deniyorlar?
Aha.
Aha, Umut da. Can atacağım.
Oğlum bu silah neymiş lan böyle?
Oğlum bu silah güzel de. Yok Umut direkt. <laughs>
Nerede oğlum?
Geliyor yakıyor. Rushlıyor, rushlıyor sana rushlıyor.
Sağdan araba geliyor. Soldan var.
Onlar da
Şuraya gidiyorlar. Arkalayacaklar galiba.
Aha bence arabayı alın çıkın.
şeyleri almaya çalışmıyor mu?
Onlar adam kaldırmaya gidiyor. İzin vermem abi.
Bence
Ben de bizimkine
İzin
siz bizim
gidiyorum.
verir miyim?
kartları alın ya. Ben.
Kartları almaya gidiyorum.
<laughs> Ben çöp bombası alacağım diye otomatik silahı bırakmışım.
Oha amına koyayım. Kim vurdu bana? Aa, bak neredeyim?
Ben nereden geldim?
Oğlum bana kim vurdu amına koyayım ya?
<laughs> Loot'a bak, mavisini <laughs> altın bomba atar tamam.
Abi beni bulamıyorlar.
<laughs>
Kaldırmışlar bu arada bir.
<laughs>
Adamların dibindeyim, taramalım hiçbir şeyim yok.
Harbi ben de öyleyim oğlum.
Vallahi çok kötü kaldım ben ya.
Bakayım Umut bizi şurada kaldırabilir misin?
<laughs>
Arabayla gidip.
Ha, önce arabayı çözeceğiz.
Ben adamları izliyorum.
Araba araba.
Oğlum biri ağzıma bir şeyle bir vurdu.
Lan bir de biz buradaki arabayı aldık ya.
Ben öleceğim zaten. Sen oraya kadar git bakalım. Hızlı hızlı.
Ben buradayım. Sen beni bekle.
Şuraya. İşaretime. Adam jete bindi amına koyayım.
Tamam.
Ben güçlendirilmiş alamıyorum.
Umut sen orada mı kaldırıyorsun bunları?
Kaldıracak mı? Bıraktım mı?
Jet geldi.
Kaldırmadım.
La oğlum işaretime gidip kaldıraydın ya.
Ya oğlum önce işarete gidiyordum.
İşareti nasıl gidelim?
Baktım önümde bu orası var.
Ha, araban yokmuş lan senin.
Kaldırmadım.
Arabası yok.
Yayanmış oğlum adam. Tamam sen yine de buraya git ya.
Chill.
Orada kaldıramazsın. İşte işaretime git.
Çenemi kaçıyorum
Zıplaya zıplaya stamina'yı boşa yeme. <laughs>
Hmm.
Anladım. Bütün arabalar orada ya.
on yedi takım, on yedi kişi var.
Oraya gidebilecek miyim ki?
Çek kılıcı çift zıplamayla gitsene. Olmuyor mu lan taret varken?
Şey varken olmuyor.
Ha, taret diyorum lan ben bu jetpack'e.
Yok olmuyor.
Hadi bak adamlar savaşta, git kaldır bizi ya.
Anladım abi.
Evet.
Allah Allah. Allah Allah.
Hatanın İngilizcesi Türkçesinden daha iyi. Amına koyayım. <laughs>
Hadi çift zıpla.
Deneme lan.
Kay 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 kay.
Oğlum stamina yok. Haklısın ama stamina yok.
Bak şu solda G kasa var.
Solunda araba var da. Yetişmez ki altı saniye. İki tik atıyor.
Şşş.
Yetişir yetişir. Koştum kaydım kaydım.
Ne?
Bakayım.
Alan vuruyor ya. Ben gelişmiş alamıyorum. Param yok.
Ben alabiliyorum da. <laughs>
Benim kapalı.
Aynen Umut.
on kişi var daha.
Açabiliyorsun.
on kişi var.
Hadi arkana adamlara dön.
Buradan kalkarsak nereye gideceğiz ki? Biz hava tahmini almış mıydık?
Aha burada. Yok.
Yok. Zor bu oyun ya. Böyle zor.
Aha burada loot da yapacak yerimiz yok.
Oğlum adam arabayla geldi. Adam ateş etmedi.
Lan oğlum adam beleş şey çünkü.
<laughs>
Ne yapıyor lan o?
Umut sen tut sen tut sen tut.
Oğlum oyuna bak anasını sikeyim.
Adamla kalkan var lan.
Kanka iki tık atıyor lan. Atıyorken gitsene.
Şey var. Büyük fıçı var.
Allah belanı vermesin. Tuttu mu adamı?
Yok yok.
Oğlum kırmızı gözüküyor, tutmuş ya.
E bizi niye kaldırmıyor?
Aa kaldırmış. Allah Umut şeyi alsana.
Boş ver be. Hı? Ne izliyorum ben şu an acaba ya? <laughs>
<laughs> Hala almıyor.
Oğlum yemin ediyorum fark etmedim bile ya.
Boş ver boş ver. O da ölecek zaten.
Ne güzel süzülüyor ya. Ne kadar güzel süzülüyor.
İşte bir can alsaydı güzel olurdu da işte adamlar nedense almak istemedi canı.
Oh beş beş vurmaya başladı.
Adam olmadan.
Lan Umut o canı almadın bitti.